Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dinozor ve Hatun Hanım'la beraberiz. Şimdi arkadaşlar, köpeklerimiz kurda, yabani hayvana gitmiyor diye bazı söylemler var. İnanmıyorlar. Şurada karşımızda bir leylek var arkadaşlar. Şimdi dinozoru bırakacağım. Siz de göreceksiniz nasıl gidecek. Haydi Dino. Haydi Dino. Haydi Dino. Haydi Dino. Haydi oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gel Dino gel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dino. Gel paşam gel. Mermiden daha hızlı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gel Dino gel. Gel paşam gel. Evet arkadaşlar. Dinozor geliyor. Görüyorsunuz. Gel buraya. Suçunu biliyor. Gel buraya gel. Dur oğlum dur. Tasmanı takın gitme dur. Dur paşam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani bu hayvanlar az önce Leyli'ye dinozor nasıl gittiyse yani tilkiye de kurda da domuza da bu hayvanlar böyle gider arkadaşlar. Süs köpeği değil bunlar sonuçta. Kendi Türkiye'mizin milli onuru. Türkiye'mizin köpekleri bunlar. Biz de üretime devam ediyoruz zaten. İnşallah Hatun Hanım'ı da dinozorla eşleştireceğiz. Çok güzel inekler doğacak eminim. Arkadaşlar dinozor sakat köpeğimiz. Arka ayakları sakattı. Ama sonradan az da olsa düzelttik. Eskiden daha kötüydü. Tatar'ın Karo diye bir oğlu var. Onun gibiydi. Ama haplar sayesinde yürütmemiz. Arkadaşlar eğer köpeğiniz varsa ve özellikle dinozor, hatun gibi büyük köpeklerse sürekli yürütün. Çünkü ayak dönmesine eğer bağlarsanız ayak dönmesi, bağladığınız köpekte ayak dönmesi olur arkadaşlar.
Biz dinozoru şu anda tam 3,5 yaşında. Biz dinozoru elimizden geldiği kadar yürütmeye çalışıyoruz. Hatun Hanım da 8 aylık. O da 1,5-2 yaşına geldiğinde inşallah dinozorla eşleştireceğiz. Çok güzel inekleri büyüteceğiz. Gel kızım gel. Arkadaşlar dinozor yerinde durmayan bir köpek. Yani benim boyum 1.90. Tam 100 kiloyum arkadaşlar. Bu hayvan 80-85 kilo. Benim gibi kalıplı bir insan nasıl sürüklüyor peşinden. Yani insanlar şunu söylüyor. İşte gezerken hayvanları neden bırakmıyorsun? Neden yani hatun gibi neden bırakmıyorsun? Arkadaşlar şimdi hatun daha küçük bir köpek. 8 aylık ve dişi. Bu köpek akıllı bir köpek olduğu için biz bu hayvanı bırakmıyoruz. Pardon, biz bu hayvanı bırakıyoruz. Bu hayvan yabani bir hayvan gördüğünde kesinlikle peşinden gitmez. Hatun sahibine bakar. Ama dinozor arkadaşlar. Dinozor vahşi bir hayvan. Yani arka ayağı sakat olmasına rağmen çok hızlı koşan bir hayvan. Yani arkadaşlar biz bunu hatun gibi boş bıraksak tutamayız. Allah göstermesin bir insana ya da bir köpeğe ısırdığı zaman çok kötü şeyler olur. Ondan dolayı biz arkadaşlar dinozor ve diğer büyük köpeklerimizi gezdirdiğimizde bu şekilde iple gezdiriyoruz. Gel kızım gel. Hatun Hanım biraz korkuyor arabadan, traktörden. Gel oğluma. Gel Dinom gel. Arkadaşlar dinozor küçüklüğünden belli bizde. Hani aslan oğlum benim gel. Hatun. Gel kızım. Görüyorsunuz arkadaşlar. 10 numara bir damızlık köpeğimiz dinozor. Hadi oğlum hadi Dino.
On numara arkadaşlar. Hatun Hanım inşallah büyüdüğünde, kızan olduğunda inşallah dinozorla eşleştireceğiz. On numara yavrular çıkacak eminim. Dinozor zaten arkadaşlar eğer arkaya yamuk olmasa 90 santimin üstünde bir köpek. Ama arka ayakları yamuk olduğu için hayvan biraz küçük gözüküyor. Kafayı görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl büyük büyük bir kafası var. Hani kızım gel gel. Hatun Hanım her zamanki gibi yerinde durmuyor. Çılgın. Aynı babası gibi deli. Arkadaşlar bizim köpeklerimizin hepsi, Emin abimde Karo diye bir köpek vardı. 2018 Türkiye şampiyonu. Bu dinozorun, Hatun'un dedesi oluyor. Dinozorun babası oluyor. Karo arkadaşlar. Hepsi kara soyu. Hepsi on numara köpekler. İnşallah Hatun Hanım'la dinozor eşleştiğimizde daha güzel köpekler, daha iyi kaliteli köpekleri sizlere sunacağız. Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz videolarımızı seviniriz. Görüşmek üzere.